Hepinize Bedwars çekeceğiz. Hadi bir e, oldu bile, hadi başla artık. Başla artık. altı tane tuğla. yedi tane oldu falan. Önüne e, a, düştük. E, neyse boş verin. Şu an bu benim tipim değil, oyun yapıyor ya. Bahir e, blok mu alayım, silah alayım. Da aa, dört ayrı istiyor. Biz silahlardan bunu alayım. on brick. Bunu da alalım. Biraz blok da alacağım. Blok kanka. İki brick diyor ama ben alamıyorum. sekiz taneye aldık. Lan! Ama bir, bir şey diyeceğim, nasıl oldu? Ben blok koyuyorum. Hadi ya. Spam mı? Troll mü yapıyorlar? Zırh. Tamam.
Geldiler.
Tamam, okey.
Vaktinde geldiler.
Hadi hadi. seksen. Lan! Onu kim yapıyor?
Ne? Kim trollüyor ya? Lan. Ölme nasıl? Ha. Ama hangi kim troll yapıyor? Herkes ölmüş. Arkadaşlar e, bu hack bu hack. Arkadaşlar bir şey diyeceğim. Herkes ölmüş. Oğlum kim hackliyor ya? Onu yapmayın ya. Şöyle akıllıca oyun oynuyor şurada ya. Hop.
Geldi mi? Ay, garaja çıkana kadar anam ağladı. Bir hafta araba içinde kaldı.
Hmm.
Bence bize bir tatil gibi bir yer bulalım. Bize falan bırak ya. Böyle
Bana kim vurdu?
Hiç var, hiç var.
Dayı.
Oğlum seni aldatıyorlar. Bakma. Evet, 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 evet. Hele şey var ya Esra, ooo.
Eşya. Dayı.
Ne yapacaklar? Ne kadar ağır değil mi? yirmi kilo gibi geldi.
Ben ben sana vurdum. Arkadaşlar vurdum kişi düşmüyor.